Kalender Ağa resmi nikah yarışmalarına hoş geldiniz. Kes! <laughs> Evet sevgili misafirlerimiz. Bugün burada yapacak yarışmaların sonucunda Bozokların hanımefendilerinden biri değerli abim Kalender Ağa'nın resmi nikahlı avradı olmaya hak kazanacaktır. Kes! Delirtmeyin beni.
İyi olan kazansın.
Değerli abimin dediği gibi iyi olan kazansın diyor. 3 aşamadan oluşan yarışmaların birincisini başlatıyorum. Çuval yarışması başlasın. De haydi lan. Yarışmanın kurallarını açıklıyorum. Rakiplerin birbirlerine zümzük, tepik, sille, efendime söyleyeyim çimdik, itme kalkma gibi hareketleri olduğunda taraflar diskalifiye oluyor. Bitiş çizgisine ilk gelen turun galibi olur. Şimdi centilmenlik kazansın diyorum ve yarışmayı başlatıyorum. 3, 2, 1,
Gel Möteberim, gel, gel.
Kes!
Aferin, aferin.
Alkış. Şimdi sıra geldi ikinci yarışmaya. Yürüme yarışı. Bitiş çizgisine varıp Kalender abimin eline ilk dokunan turun galibi olur.
Ağam geliyorum, bekle beni.
Aa, bunu da ben kazanacağım ben.
Şşş, hey! Yalnız kesinlikle koşmak yok, yürüyeceksiniz, tamam mı? Hazır mısınız?
Hazırız.
3, 2, 1.
Ağam ben kazandım ya. Ben kazandım. Ben kazandım ağam.
Ya kuralları ihlal etme.
Ya. Ben kazandım. Ağam benimsin ağam. Benimsin. Ay duramıyorum.
Şimdi sıra geldi üçüncü yarışmaya. Kalender abimin resmini kalbinden, yani hedefi tam 12'den vuran bu turun galibi oluyor. Kes! Şimdi ilk yarışmacı Möhteber Hanım'ı alıyoruz.
Ya haydi Möhteber.
Ama kafa gitti ya.
Kalendir ağam, koruyun kendinizi bu kadından. Bunun niyeti iyice bozuk.
Onun niyeti her zaman bozuk Kamelyalı Hanım.
Şimdi ikinci yarışmacımız Ayşe Hanım'ı alıyoruz.
Anam kız! Hadi maşallah.
Ayşem! Şeytan doldurur Ayşem! Dikkat! Çek, çekil lan, çek lan!
Ağırmış ağam, ağır. Allah.
Yahu. Af ver yahu ama. Neyse. Şimdi üçüncü yarışmacımız Asiye Hanım'ı alıyoruz.
Haydi Karadeniz'in örtü kızı, göster şunlara.
Ve kazanan Karadeniz'in hırçın kızı Asiye. Evet değerli ev halkı. Yarışmalarımızda eşitlik söz konusu. Bu yüzden yeni bir yarışmayı sunması için jüri başkanımız değerli Kalender Bey'e mikrofonu veriyorum.
Teşekkür ederim Selim Bey. Ses. Evet, sevgili hanımlar, yarışmamızda yeni bir aşamaya geçmiş bulunuyoruz. Bu beraberliği ortadan kaldırabilmek için bir bilmecem var size hanımlar.
Haydi sor ağam. Ben kesin bilirim. Zehir gibi karıyım.
Kız sen nereden bileceksin be? Aklıyla boyu bir cüce.
Yavaşlayın, yavaşlayın. Şşt, Allah Allah. Bu bilmeceyi doğru bilen anında bu evlilik cüzdanının sahibi olacak. Şimdi bilmeceyi soruyorum. Ezan okur namaz kılmaz, karı alır nikah kıymaz.
Af buyur ağam.
Anlamadınız mı? Tekrar ediyorum. Ezan okur namaz kılmaz, karı alır nikah kıymaz. Yok mu? Yok mu? Ha?
Babacığım.
Canım benim.
Aa baba. Ben biliyorum.
Söyle bakalım ama kulağıma söyle, kimsecikler duymaz. Vallahi da bildin. Ama bak, bunu kimselere söylemek yok. Küllahları değişirik.
Görüyor musun çırpık bacaklıyı nasıl da bildi ya? Kız böyle.
Hanımlar, Ayşe, Asiye. Size yarın sabah horozlar ötene dek müsaade. Bilmecenin cevabını doğru bilen ahanda bu evlilik cüzdanının sahibi olacak.
Şimdi hanımlar herkes işinin başına. Yarışma bitmiştir de haydi.
Kız bana söyle bari.
Ya söyleyemem.
Ya ben yarışmacı mıyım? Bana niye söylemeyeyim?
Söyleyemem.
Kız vallahi kimseye söylemem.
Ya hayır.
Kız söylesene!
De haydi. Tutayım elinden. Şöyle geç. Bütün emekleriniz için teşekkür ederim. Çok başarılı bir yarışma oldu. Gerçi sonuçlanmadı ama.